Evet arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de yeni bir görüntülerle yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımız olan sizlerin sevimlisi Erkan Meriç'ten yepyeni karizma dolu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun izleyin. Şu tarz videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bizlere destek olmanızı rica ediyoruz sizlerden. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olmanız için videolarımızı like yapıp bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olun ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizlere iyi seyirler.